Değerli takip edenlerim, bugün sizlere insanlık tarihinin en ilginç yolculuklarından birisini konu edeceğim. Böbrek, yani insanların en hayati organlarından birisi olan böbreği anlatacağız. Bu sadece bir yolculuk değil, tarih, kültür ve insan hikayeleriyle örülü bir yolculuk. İtalya'nın iki önemli şehri var. Birisi Padua, diğeri Pisa Kulesi'nin de bulunduğu Pisa şehri veya kasabası. Bu iki şehir Avrupa'da Orta Çağ'da, hatta Rönesans'ın başladığı aydınlanma çağından önce tıp ve bilimin, yani mekanik biliminin, fizik ve optiğin çokça konu edilen kentleri, çalışma merkezleri, üniversite merkezleri gibi tanınmıştır. Burada yaşayan Gabriele Zerbis tıp konusunda, hastalıklar konusunda önemli çalışmalar e, yapıyor ve ünü ta doğuya, yani İstanbul'a, Orient'e de ulaşmıştı. Gabriele Zerbis bin beş yüz beş yılında böbreği uzunlamasına ikiye ayırarak içini göstermiş ve süzme olayının nasıl olduğunu, idrar olayının nasıl olduğunu, hangi mekanizmayla çıktığını insanlara anlatmış. Süzme işini gören böbreğin ortasındaki zarı, varsayılan zarı göstermeye çalışmıştı. O kadar ünlenmişti ki Zerbis İstanbul'a çağrılmış. Efsaneye göre, anlatılanlara göre ne kadar doğru olduğunu bilemeyiz. Ancak Zerbis çağrıldığı böbrek hastasının tedavisi mümkün olmayınca İstanbul soyluları tarafından aynen böbreği ikiye ayırdığı gibi işkenceyle öldürülerek, ikiye ayrılarak öldürüldüğü efsane edildi. bin beş yüz beş yılında olan bu olay günümüze kadar sanki olmuş gibi anlatılır. Ne kadar doğru olduğunu bilemiyoruz. Tibet geleneğinde vücudun çeşitli meridyenler e, ile e, enlemesine ve boylamasına olan bu çizgilerin kesiştiği noktalar, her kesişme noktası e, bir organımızı temsil eder ve onu idare eder. Akupunktur dediğimiz modern zamanlara kadar da takip edilen, tedavide kullanılan bu olay esasında çok eski inanışlara dayalı bir olaydır ve bu meridyenler üzerinde hangi taş, hangi meridyen üzerine konulacaksa ki bu taşlar diyelim ki böbreğe benzeyen bir taş, göze benzeyen bir taş ve diğer organlarımıza benzetilen, karaciğere benzetilen taşlar Bu organların üzerine, hastalıklı organların üzerine getirilip sürüldüğü vakit şifa bulunacağına inanmış uzun yıllarca. İşte bu taşların çok önemli izleri, şifalı taşlar hala günümüzde bir eski kadim bir inanç olarak korunmaktadır. Görüyorsunuz ki eski inanışlar, yani organlara benzetilen taşlardan şifa aranmış. Günümüze kadar da geliyor bu. İskoçya'da Aziz Fillan'a atfedilen bir mağara vardır. Bu mağaraya giden yol ve mağaranın yapı taşları bu şifalı taşlarla örülmüştür. Gerçekten dokuz Ocak'ta hala günümüzde Saint Fillan veya Aziz Fillan denilen bu keşişin İskoçya'daki efsanevi ışık saçan ev olarak anlatılması gene şifayla ilgilidir. Bu ışık saçan taşlarla ilgilidir. İşte bunu bilen Alec Finlay adlı mimar, heykeltıraş, organ nakliyle ilgili organ bağışçılarının bir araya gelerek anıt olarak onlara saygı amacıyla Edinburgh'da yaptığı bu mağaramsı anıt işte bu taşları ifade eder. Alec Finlay bu taşları şifalı taşlarla günümüzdeki organ bağışçılarının aynı şifalı taşlar gibi günümüzde bir araya gelerek insanlık için çok önemli hizmetler yapmakta olduğunu anlatmak için böyle bir anıt yapmıştır. Ziyaretçileri hala burayı görürken Aziz Fillan ve Alex Finlay'in şifalı taşlarla ilgili Doğu düşüncesiyle Batı düşüncesini bir araya getirip sentezlendiğini belki de bilmezler. Yine size Avrupa Edebiyatı'ndan çok sevdiğim denemeler yazarı Montaigne'den bahsedeceğim. Montaigne ki Montaigne aynı zamanda bir politikacıdır. Fransa Bordeaux'da yaşamış, belediye başkanlığı yapmış. Ancak çok güzel bir betimlemesi vardır. Böbrek taşı ağrısı üzerine. Denemelerin ikinci kitabının otuz yedinci kısmına bakarsanız harika bir böbrek taşı ağrısı betimlemesi yapmıştır. Montaigne diyor ki, böbrek taşı acısını çekerken böyle bir acının olamayacağını düşünüyorum. İnsanlık nasıl böyle bir acıya katlanabilir diye düşünürken bu acının insanı öldürmediğini sonradan öğrendim der.
Gerçekten böbrek taşı çok şiddetli bir ağrı yapar ve bu ağrıyı Montaigne diyor ki bu ağrıyı çekenlerin bağırdıklarını, niçin bu kadar bağırdıklarını ben böbrek taşı sancısı çekerken anladım ve daha çok bağırmaları gerektiğini, bu bağırma bu acıyı sanki dindiriyor gibi kanaate vardığımı söyleyebilirim. Babam da, yani Montaigne, babasının da böbrek taşı acısı çektiğini hatırlıyor ve diyor ki babam altmış yedi yaşında vefat etti. Ben babamın bu vefat yaşını çoktan geçtim. Demek ki böbrek taşı insanı henüz öldürmüyor. Ama Montaigne bilmiyordu ki modern çağlarda böbrek taşının bu ağrıyı verdikten sonraki ilerleyen yıllarda böbreği tamamen yok edebildiğini, böbreğin süzme kabiliyetini tamamen ortadan kaldırabildiğini, her iki böbrekte bu taşa bağlı nedenlerle böbreğin ölümü söz konusu olursa tüm vücudun ölebileceğini Montaigne bilmiyordu. Böbrek denince böbreğin bu süzme olayını nasıl yaptığını size anlatmayacağım. Çünkü bu teknik ve tıbbi bir konudur. Ancak bazı yerlere tarihsel gelişimine de değinmeden geçemiyorum. on altıncı yüzyılda Vesalius böbreğin içinde bir zar var efsanesi, yani bir kandan idrarı süzen bir zar var efsanesini ortadan kaldırdı. Vesalius böbreği inceleyerek böyle bir zarın olmadığını anlattı. Gerçekten Hipokrat'tan beri, Hipokrat'ın bile ve Hipokrat ardıllarının bile böbrekte böyle bir zar olduğuna inanıyorlardı. Üstelik bunu açarak gösterdiler. Sanki orada bir zar varmış gibi, bir süzme zarı. Bunun böyle olmadığını on yedinci yüzyılda merceğin ve prizmanın, yani optiğin gelişimiyle anladık. Anladık ki orada böbreğin süzme fonksiyonunu ortaya koyan, onu geliştiren damar ve Malpighi cisimcikleri dediğimiz cisimciklerin, yani atar damar, toplar damar ve bunları atılım borularına, yani üretere ulaştıran Malpighi cisimcikleri ve yumakları olduğunu daha sonradan öğrendik. Malpighi de, yani Marcello Malpighi bunu tarif ederek böyle bir zarın olmadığını ispatladı ve bu yumaklara Malpighi cisimcikleri dendi. Bütün insanlığın eski çağlarda, kadim çağlardan, orta çağdan bugüne kadar böbrek konusundaki, böbreğin idrar yapma fonksiyonu konusundaki geçirdiği serüvenin sonunda yirminci yüzyılda Willem Kolff ilk ilkel diyaliz makinesini yaptı. Bu makinayı bir portakal suyu kabıyla, alüminyum bir kapla ortadan permeabilitesi olan, yani geçirgenliği olan bir selofan yerleştirerek basınçla kanı bir Ford motorunun basıncıyla kanı buradan geçirterek idrar elde etti ve ilk diyaliz makinesi buydu. Evet, kandan idrarı süzme işini başarmıştı. Willem Kolff altmış yedi yaşındaki bir hastayı bu şekilde tedavi etti. Bir sıkıntı vardı. Dışarıya alınan kan pıhtılaşıyordu. İşte bu pıhtılaşmayı önlemek için sülük özü dediğimiz sülüğü parçalayarak elde edilen bir ekstrat ile kanın pıhtılaşması önlendi. Bugün modern zamanlarda heparin ve heparin benzeri ilaçlar yapılarak kanın pıhtılaşması önlenebilmekte. Diyaliz makinalarında sıkça bu kullanılmakta. Böbreğin ve böbrek hastalıklarının geçirdiği bu serüvenden sonra artık hastalıklı böbrek yerine, yani yetmez olan böbrek yerine acaba başka bir böbreği alıp takabilir miyiz, transplante edebilir miyiz, taşıyabilir miyiz diye insanlar çalışmaya başladı. Çünkü böbrekler bütün insanlarda iki taneydi. Birisinin yok olması, çalışması, fonksiyonunu kaybetmesinden sonra ikincisi pekala insana yetecek kadar kanı süzebiliyor, idrar yapabiliyordu. O halde bir böbreği alıp böbreği hiç olmayan insana naklederek bu yaşamı sürdürebilir miyiz diye bilim insanları, tıp insanları çalışmaya başladı. bin dokuz yüz elli dörtte Boston'da tek yumurta ikizlerinden alınan bu böbrek naklini gerçekleştirdi. Böbrek naklinde sorun olan kanın pıhtılaşmasını önlemek değildi sadece. Bir sorun da böbreği vücudumuzun reddetmesiydi. Çünkü insan vücudu bir korunma, immün sistem dediğimiz bir korunma sistemiyle, yani halk arasında bilinen bağışıklık sistemiyle yabancı cisimleri reddediyordu. Takılan cilt, göz gibi, kornea gibi nakillerde böbrekte olduğu gibi dokuyu reddetme sorunu söz konusuydu. O halde yapısı birbirine çok benzer olan ikizlerde bunu yapabilir miydik? Evet, yapıldı bu. Çok başarılı bir böbrek nakli yapıldı ve bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren bu bağışıklık sistemini baskılayarak bunu başarabileceğini tıp öğrendi. Şimdi immün sistem dediğimiz koruyucu sistemi baskılayarak, baskılayıcı ilaçlar kullanarak karaciğer nakli, kornea nakli ve böbrek nakli yapılabilmekte. Sevgili takip edenlerim, vücutta en önemli organlardan ikisi beyin ve böbreklerdir. Beyine giden damarlar üzerinde beyni tansiyonun yükselip alçalmasını, yani sanki bu bizim kullandığımız elektronik araçları koruyan voltaj yükselip düşmelerini önlemek için U P S'ler yapıldığı gibi aynen organımızda da beyni ve böbrekleri koruyan sensörler oluşmuştur. Yani beyne giden karotik damarların üzerinde tansiyonu düzenleyen, ani yükselen ve düşen tansiyonu düzenleyen karotik sensörler dediğimiz sensörler olduğu gibi böbreğe giden arterler üzerinde de gene sensörler, yani tansiyonu düzenleyen sensörler var. Esasında o tansiyonu düzenlemek böbreğin kendisini korumak için oluşturduğu bir mekanizmadır. Tıpkı beynin kendisini korumak için kendisine gelen damarların üzerine oluşturduğu sensörler gibi, duyargaçlar gibi, uyarıcılar gibi. Çünkü bu iki organ da tansiyon yüksekliğinden çok etkilenir. Tansiyon yüksekliği beyinde kanamalara ve pıhtılara neden olurken böbrekte de tansiyon yüksekliği yeteri kadar böbreğe kan gitmemesine neden olur. Çünkü organ böbrek yüksek tansiyonda kendisini korumak için arterleri, kendisine gelen damarları büzer ve bu sefer kendisi kansız kalır. Böbrek yetmezliğinin en önemli nedenlerinden bir tanesini de böylece tansiyon yüksekliği olduğunu öğrendik. Biz cerrahlar, yani kadın doğum cerrahları, batın cerrahları, ürologlar, anestezi dahil birçok serviste rotasyon yaparız eğitimimiz sırasında. Yani uzmanlık eğitimi sırasında. Ben de böyle bir rotasyonumda, üroloji rotasyonunda bir böbrek nakline, transplantasyon ameliyatına girmiş ve orada asistanlık yapmıştım. Böbrek soğuk zincir ile getiriliyor, kutunun içerisinden çıkartılıyor ve o soğuk böbrek kalçada, batının içerisinde sol pelvik bölgede, çukurda bırakılıyor. En çok kanlanmanın büyük damarların olduğu pelvis damarlarının içerisinden arter ve vene bağlanıyordu. O çukura yerleştirilen böbrek esasında nakilden önce doğal olarak omurganın her iki yanında tutulmakta ve karın zarı dediğimiz peritonun dışında yer almaktadır. Mesane ile olan bağlantısı ekstraperitoneal, yani periton zarının dışından mesane ile böbrek arasında iz-, süzülen idrarın mesaneye boşalması bu şekilde sağlanıyordu. Ben bu mucizevi olayı gördüm ve o böbreğin çalıştığını, idrar yaptığını gördükten sonra da bilime olan saygımın nasıl daha merak haline geldiğini ve bunun bir tutku haline geçtiğini de yaşayarak öğrendim. Böbrekler nakil edilirken soğuk zincirden bahsettik. Sadece böbrekler değil, bütün dokular eğer metabolizması durdurulabilirse kendisini tahrip etmiyor. Yani oksijene olan ihtiyacı azalttığımız vakit, ki bu soğutmayla, dondurmayla mümkündür, hayatiyetini devam ettiriyor. Yeniden çalışmaya başlayabiliyor. O yüzden böbrekler ve diğer nakil o karaciğerde aynı şekilde getirilirken o soğuk zincir takip edilir. beş yüz bin kilometre kadar uzaktan gelen böbreği bu çukurun içerisine cerrahlar yerleştirip damarla bağlantılarını sağladıktan sonra idrarın yeniden oluşumu harika, mucizevi bir olaydı benim için bile. Modern dünyada organ nakli yalnızca cerrahi bir başarı değil, bağışlayıcılarla hastalar arasındaki sistemi sağlayan modern gelişmeler de çok önemliydi. Çünkü hukuki olarak bu konu rencide edilebilir, ticari bir konu haline getirilebilirdi. iki bin on bir yılından itibaren İngiltere'de artık bu organ bağışlayıcılarıyla organa ihtiyacı olan insanlar arasındaki sistem kuruldu. Bu teknolojik sistemler sayesinde organ bağışlayıcılarıyla, yani donörler ile alıcılar arasındaki sistem sayesinde organ bankaları oluşmaya başladı. Bağışlayıcıların toplumdaki saygın yeri böylece unutulamaz halde kaydedilmeye başlandı. Şifa taşlarından diyaliz makinalarına kadar gelişen kadim dünyanın bu serüveni sonuç olarak eski inançlarla bilimsel devrimlerin bir arada nasıl gelişebileceğini ve buluşabileceğinin tarihini bize özetlemektedir. İnançların bıraktığı yerden bilime bayrağın devri anlamına gelir. Değerli takip edenlerim, böbreğin bu uzun yolculuğu hem bilimin hem de insan ruhunun gücünü, e, hatırlatıyor. Bu hikaye geçmişin derslerini geleceğin umutlarıyla birleştiriyor. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.